Eyvallah abi. Afiyet olsun.
Ben sana sevdalıyım Nesli. Ben sana kör kütük aşığım.
Ee?
Ne?
Ne demek lan? Anlatmayacak mısın Şahin'le ne konuştuğunu?
Söyledim ya Kerem, üstüme gelmeyin biraz yalnız kalacağım dedi.
Sonra da delirmiş gibi öyle kalktı çekti gitti yani. Bu mu?
Bu. Daha ne olsun?
Bilmiyorum Nesli. Tabii ki sen benden daha iyi tanırsın ama Şahin öyle bir çocuk değil yani. Yok böyle şekiller, tribe girmeler falan. Şahinlik değil yani. Haksız mıyım? Bence bu işin altında başka bir şey var.
Varsa da ben bi- bilmiyorum. Kerem anlatmadı. Bence biz onu bir süre rahat bırakalım. Bir kafasını toplasın.
Yahu biz rahat bırakalım da alacakları nasıl rahat bırakacak? Nereden bulacak bu çocuk parayı? Nasıl ödeyecek Nesli?
Bilmiyorum.
İçimden bir ses bu iş kötü bitecek diyor ama. Hadi hayırlısı.
Kerem, sen o içindeki sese bir ayar mı versen acaba? Sürekli moral bozuyor, farkında mısın? Daha güzel bir şey söylediğini duymadık.
Vallahi ben geçen gün çok güzel şeyler duydum ondan.
Öyle mi? Ne söyledi? Çok merak ettim.
Bütün ömrümü bir çift yeşil göze nasıl sığdırdın sevgili? Annemin kokusunu, babamın öyküsünü, kaybetmenin kaygısını, bölüştüklerimi, alıştıklarımı, dövüştüklerimi. Ne varsa beni ben yapan, ne varsa benden kopan. Bir çift yeşil göze nasıl sığdırdın sevgili?
Ee, bence ona içindeki ses değil. Şair Kudret Mahir Tanoğlu söylemiş.
Sen bakma benim boksör olduğuma. Bir süredir ben bütün şairleri içimde taşıyorum sayende. Onlardan biri sesleri vermiş işte.
Bravo Kerem. Çok güzel yalan söylüyorsun.
Estağfurullah. O sizin güzelliğiniz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Kuruşu kuruşuna değil mi? Eyvallah. Senetleri alayım. Ha bu arada. Eyvallahına eyvallah.